Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Happy Flowers.
Bir önceki bölümde.
Keşke bunu yapan Cry Babies'lerle tanışsam. Hayır.
Lady kayıp parfümünü aramak için Pamuk Şeker Ormanı'na geldi.
Çok üzgünüm. Evde hiç parfüm kalmadı da.
Orada Sofia ile tanıştı. Sofia ufak bir düzenleme sorunu olan bir Happy Flower'dı.
Bu daha önce hiç olmamıştı.
Bunu hep birlikte çözeceğiz.
Pamuk Şeker Ormanı parfümleri. İkinci bölüm.
Söylesene, burayı nasıl düzenlemeyi düşünüyorsun?
Bir seri üretim hattı oluşturacağız.
Seri üretim hattı mı?
Evet, herkes tek bir iş yapacak ve bu şekilde işi daha hızlı bitireceğiz.
Yaşasın!
Yaşasın! Yardım ettiğin için sağ ol.
Sonra da bana pamuk şekeri ormanının her yerini gezdirebilirsin.
İyi fikir. Her bebeğe doğru parfümün gittiğinden emin olmalıyız. Etiketleri daha sonra da yapıştırabiliriz. Ben sipariş listesiyle ilgilenirim.
Ben her bebeğin parfümünü koklarım.
Ve ben de etiketleri yapıştırırım.
Böylece hemen bitiririz. Evet.
Evet!
Lady, Dreamy, hazır mısınız? Evet, ilk parfümümüz Angie için. Yıldızlı portakal parfümü.
Menekşe ve lavanta. Pembe bulutlar. Yıldızlı portakal.
Bu tamam. Sıradaki.
Burayı düzenleyince her şey yerli yerinde. Tina, işte şiirli parfüm.
Kokuyor kokuyor. Harika kokuyor. Hadi acele edin. İşte Tina'nın parfümü.
Tina için mi? Etiketi yapıştırayım. Bu harika. Biraz sonra Pamuk Şeker Ormanı'nı gezmeye başlayacağız. Seri üretim hattımız harika işliyor.
Peki Dottie için tatlı çilek parfümü mü? Aa, bekle. Hayır hayır. Bu Ella için miydi? Hayır. Tropikal papatya çiçeği. Papatya o zaman, evet. O zaman Ella için ne parfümüydü? Papatya parfümü.
Ella mı?
Ella değil, Dottie.
Dottie mi Ella mı? Yıldızlı papatya parfümü Ella için. Resmen başım döndü. <laughs> Her şey aynı kokuyor.
Lady, Narvi, Fancy, Daisy?
Ella'nın en sevdiği dondurmanın muzlu olduğunu biliyor muydun? Ama Nana'ya söylemek istemiyor. <laughs>
Sen Nana mı dedin? Nana mı yoksa Lala mı? Hayır, Nana. İşte hazır.
Evet.
Evet.
Bu da nesi? Bütün bunları dağıtmak zorunda mıyım yani?
Evet. Şuna baksana ne kadar düzenli görünüyor.
Evet, gerçekten çok düzenli görünüyor. Peki o zaman, ben gidiyorum.
Seni içmemizi ister misin?
Harika. Şimdi bana pamuk şeker ormanını gezdirebilirsin.
Ha? Hayır!
<laughs>
Ha? Siparişler hep yanlış gitmiş. Etiketleri yine karıştırmışsın. Yanlış parfümler yanlış kişilere verilmiş.
Ve ben gerçekten çok yoruldum. <laughs>
Çok özür dileriz. O kadar hızlı çalıştık ki bir sürü hata yapmışız.
Ben pamuk şeker ormanını görmek için sabırsızlanıyordum. Burası çok özel bir yer ve sizler çok tatlısınız.
Yeterince dikkatli davranmamışız ama bir daha olmayacak.
Bizi affedebilecek misiniz?
Elbette. Biz arkadaşız.
Flowers Magic Tears. Vay.
Bu sefer hiç hata yapmayacağız. Hadi başlayalım.
O kadar çok sipariş var ki gerçekten çok dikkatli olmalıyız. Ve sonuncusu. Bununla biz ilgileniriz. Sen git biraz dinlen. Lülülerim seni deniz kenarına götürecekler. Angie'nin siparişini getirdim.
Ella'nın siparişini getirdim.
Buradayım. Ve bu da Connie için.
<laughs>
<laughs> Yaşasın, evet.
Evet. İşte geldik bile.
İşte geldik bile.
Bütün siparişleri zamanında teslim ettik ve hiçbir sorun çıkmadı.
Oo, çok teşekkürler arkadaşlar.
Eğer bir daha bu kadar çok sipariş alırsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bizi arayın.
Evet.
Hep birlikte mükemmel bir ekibiz. Parfümümü koklama zamanı geldi sonunda. Ha? Parfümüm nerede? Ha? Lulu. <laughs> Seni yakalayacağım.